Merhaba arkadaşlar, ben Semih ve Counter oynuyoruz. Allah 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 Allah. Burayı terk et. Allah. Görmedim. Görmedim. Mallık yaptım lan. Kanaşnikov. Kanaşnikov da değil, bakın. Dikkat çekerim. Kanaşnikov. Kov da değil, gov. Küfür ederdim ben olsaydım şey. Zombi e. Zombi e. Zombi ye. Al sana bir tane zombi ye.
Bir dakika.
Zıplamıyor. Allah Allah Allah. Oh, kimse ulaşamadı.
Tamam, geldim.
Bazıları gıcıklığını tam çıkarken kırıyorlar. Şerefsizler. Heh. Arkadaşlar lazeri V tuşuyla koyuyoruz. Eğer lazeri geri almak istiyorsanız bind bak şey konsola yani ESC'nin altındaki tuşa bind C artı del laser Z değil S yazıyorsunuz. Bakın. Aha zombi. Burayı terk et. Lütfen diyorum, burayı terk et. Burayı terk et. Burayı terk et. Burayı terk et. Ya şu tüp olayı güzel ya. Hı, tam ağzına. Birisi mi var orada? Fire in the hole. Huhu. Huhu. Saçma saçma konuşuyorum ama. Olacağız. Neyse. Ben de bu mikrofonumu görmeniz amacıyla. Mikrofon değil de kamera. Herhalde facecam koyarım. Nasıl koyulduğunu söylerseniz tabi. Az önce 12 kişi öldürmüştüm. 4 kere ölmüştüm. Oyuna çıktım, yeniden girdim. Az önce deneme olarak çektiğim videoyu izlemek amacıyla. O şimdi sana fener bombası mı atayım lan? Yeter lan. Allah bak yaptı. Şerefsiz bak yaptı. Şerefsiz bak yaptı. Bakma. Bak yaptı çünkü. Neyse arkadaşlar, lütfen videoyu kapatıp gitmeyin. <laughs> Bu espriden sonra. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Tran tran kola. Drrrr. Dran dran kila. Drrrr. Burayı terk et. Git buradan zombi e.
Çık git. Git lan buradan. Burayı terk et. Burayı terk et. Vay geri zekalı. Geri zekalı. Manyak. Fan sesi geliyorsa özür dilerim arkadaşlar. Yani fan sesi gelse sizin için bir sorun olmaz değil mi? Yani. Şaka yapıyorum ya. Videonun kalitesi düştükçe düşüyor ya. Allah'ım, Allah'ım ya Rabbim. Ove. Aha, bir şey yapıcı orada. Şerefsiz. Aha şerefsiz. Allah belanı versin şerefsiz. Şerefsiz. Çok yüksel yazdım lan. <laughs> Aynen. Admin abi geri zekalı ya. Ya şu geri zekalıları oyundan atsınlar ya. Admin abi diyor. Geri zekalı ya. Allah belanı versin ya. Admin abi nedir ya? Çok kullanılanları yaptım. Sniper yapmamışsın. On zombide de sniper yok. On zombide sniper. Bıçak için başka planlarım var. Şimdi bu gider bıçağı ışın kılıcı falan yapar ya. Vay manyak.
Çok ayıp ya. Şu zombiye bakar mısın arkadaş? Nasıl bir zombidir o? Evrim geçirmiş zombi lan. Evrim değil, evrim ona geçirmiş. Önüne geçeceğim. Allah! Yavaş tarayın lan şerefsiz. Ne oldu lan buna? Giudret. Muhaha. Za za za. Za za Allah. Vay manyak. Allah kastı. Kastı. Aa! Kastı. Baba. Şimdi bunlar diyecek bana manyak. Arkadaşlar ben sırf sizi eğlendirmek için yapıyorum. Allah. Tra tra. <laughs> Geri zekalı. Lan çakma çak. Allah. Ya olmadı ya. Yemedi. Bı. Lan hepsinin başı da player lan. Allah belanızı ya. Zombi ellerinde bıçak falan olsaydı güzel olurdu lan. Böyle tel olsaydı böyle vıt diye fırlatsaydık. Çekseydik kendimize böyle. Fırlat diye böyle boğazını kesseydik. Allah onlara bela vermiş. Allah onları yok etmiş o zaman. Allah. Lan deneme. Allah. Kaç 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 kaç. Ben olursam küfür ederim. Şarkı mı söylüyorsunuz? Opera mı yapıyorsunuz zombi olurken? Anlamadım gitti ya. Allah'ım ya. Yapıyorlar. Şimdi trolleyen olucu birisi. Geçemezler oradan. Geçerler mi yoksa? Geçemezler. Gel gel, gelebiliyorsan gel. Git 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 git. Git buradan. Burayı terk et.
Şerefsiz lan. Şerefsiz ya. Lazer bug'ı yaptı. Tövbe tövbe. Lan ben niye öldüm? Hadi lan hadi. Şerefsiz. Allah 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 Allah. Bismillah ya Allah. Bismillah ya Allah. Allahu Ekber. Şurası da güzel yer ha. Bir gire gel oraya. Şimdi. Allah Allah Allah. Girdim. Allahu Ekber. Ona nereden çıkılıyor lan? Allah onun AVM. Allah onu yok etmiş. Ay. Ay, ay, ay.
Böyle olur işte abisi. Böyle dalınır adama abisi. Assault atak. Assault atak. Assault atak. Hay. Assault atak olsun ya. Inferno bok gibi ya. Ben niye böyle kaldım? Ne oluyor lan? Halil var burada bir tane. Allah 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 Allah. Oy. Aha birisi doğdu. Çık çık oğlum çık çık. Hadi bir antidot kullan. Bu nasıl bir zombidir ya? Hayır. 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 Bu nasıl isimdir Demba Ba? Tövbe tövbe. Ay, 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 ay. Canavari Akros. Oy. Burnum tıkandı. Oy. Burnum tıkandı. Oy. Ay ay ay. 9 9 3 2 1 Go! Go go go! Şimdi burnumu silemeyeceğim. Çünkü çok önemli bir işteyim. Allah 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 Allah. Çok önemli bir iş ama.
Ne oldu lan? O silahlar niye değişti? Oh. Heh, tam düzeldi silahlar. Gördünüz ama siz de. Açılırsan kapıcı. Lan çıkamadım lan. Şansıma tövbe tövbe. En iyisi şu site yeraltı. Go go go. Lan çıkamadım ha. Lan çıkamıyorum. Allah belasını versin bunu yapanın ya. Heh şükür. Ay, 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 ay. Cız diye. Skutu. Bu da iyidir. Şuradan bir tane zombi bombası atsalar. Heh, çıktım.
Senin aklında değil mi?
He, efendim.
Ödev.
Sus.
Yok bir şey demiyorum ki ödev aklında değil mi?
He.
Tamam. Ayak çelmeme ödevi. Tamam. Tamam çiçek sulama, çiçekleri suladın mı? Tamam çiçek sulama aklında.
Hı.
Tamam.
Benim ikinci silah yok. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Allah Allah Allah.
Ne haber lan? Demek. <laughs> Ana. Girebilirsem şuraya. Heh. Memesiz. Bakın IP de şu. cs66 csdragi.com Admin. Za işte videodayım, server reklamını yaptım. Aferin yok mu lan? Demek. Kalaveri Equinox şeyde Spectator'da. Allah Allah. Allah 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 Allah. Birazdan bitiririm videoyu. Uzatmam videoyu bugün. Çünkü daha Minecraft videosu çekeceğim. Duyuru videosu çekeceğim. Duyuru videosu çekmeme gerek. Allah gitti. Çok açım.
Şimdi ben Kur'an okuyacağım.
You take the point.
Telefonlara bakacaksınız. Annem ben Kur'an oku diyeceksiniz.
Aha zombi. Allah Allah Allah.
Ama bilmediğiniz bir numara olursa bana verin. Tamam mı Berra?
Tamam.
Bilmediğiniz bir numara olursa bana verin. Çünkü beni şey arayacak.
Kim fıçı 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 yapıyor? Bize para veriyor. Allah! Zombi git buradan. Burayı terk et. Anne beni buraya açmışsın. Slash jump. Jump it. Jump it, jump it. Allah Allah Allah. Üstümüzde biri mi var la? You take the point. Slash jump. Böyle daha iyi. Asibabini, asireni. Git aşağı sen. Ha, iyi. Sen tam burada dur. Allah. Ya. Kapıya gidemedin mi? Üşengeç. Üşengeç nedir? Üşengeç.
Hadi sessiz ol biraz.
Abi ikinci silah yok ya. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, bu iki bölümümüzde bu kadar. Görüşmek üzere.